Kısa Film Festivali bütün hızıyla devam ediyor sayın seyirciler. Ececan Gümeci ile sohbetimiz de devam ediyor. Ececan, bu arada ne zaman bir film arası veya bir e, reklam arası versek e, <laughs> annen Hatice Nur Hanım <laughs> arıyor. Ona da buradan selamlar gönderelim. Muhtemelen bizi izliyor.
Evet. Evet. Hatice Nur Hoca Hanım.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Buradan da selamlar, saygılar.
<laughs> Beni yalnız bırakmadığın için annem. <laughs>
<laughs> Evet. E, Ececan, Mutlu Ol Bu Bir Emirdir.
Mutlu ol, bu bir emirdir.
Bir başka dönem filmine geçtik buradan.
Dönem filmi, evet.
Bu da bir kısa film.
Evet, Nebil Özgentürk'ün belgesel olarak hani hazırladığı Türkiye'nin Hatıra Defteri adlı sekiz ayrı yönetmenin çektiği sekiz ayrı öyküden oluşuyor. Bizim filmimizde Mutlu Ol, Bu Bir Emirdir filmi ve Sayın Sinan Çetin çekti.
Evet.
Ve o projede de olmaktan çok mutlu oldum. Çünkü projeye son anda katıldım. Ee, ben Plato Film Okulu'nda öğretmenlik yapıyorum biliyorsunuz, eğitmenlik yapıyorum, yapıyordum.
Hı hı. Evet.
Ee, aynı zamanda Avrupa Yakası devam ediyordu. Yani kendi eğitmenleriyim. Aynı zamanda dizilerin oyuncusuyum. Aynı zamanda uzun metrajda çalışan bir oyuncuyum. Kısa film. O gün şirkete geldim. Bir telaş, bir şey. Film çekilecek. Kimin filmi? Nebil Özgentürk, Türkiye'nin Hatıra Defteri. Ece!
<laughs>
Ececan! Buyurun hocam, buradayım. Benim. Evet. Nasıl yardımcı olacağım? Hemen hemen kostüme geç. Ama hocam nedir? Tamam sen kostüme geç. Bir abi üstünü bir giy. Bir otursun kıyafet.
<laughs>
Tamam o zaman. Ne çekeceğiz? Heyecanlanıyorum ama şimdi. Çok güzel olacak. Cansu Koç, Hakan Koç'unla birlikte çektiğimiz bir film.
Harika. İyi ki o projede yer almışsın Ececan.
İyi ki, evet. O da enteresan, böyle son anda <laughs> yoldan geçenleri nasıl sete aldıklarının kanıtı aslında yoldan geçen bir oyuncu vardı.
Çok güzel bir proje.
<laughs> Ben el etmedim, onlar bana el etti gel diye.
<laughs> Evet. Ee, şöyle benim gerçekten çok bayılarak izlediğim bir kısa film olduğunu tekrar hatırlatayım. Ee, çok Aynen öyle.
Konu itibariyle de öyle. Çok.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Muhteşem. Çok anlamlı. Bir kere çok anlamlı.
Evet. Evet.
Ee, çok fazla insana ulaşmıştır. Çok fazla insan izlemiştir muhtemelen. Daha önce bunu demiştik ama izlemeyenler için veya hatırlamak isteyenler için bir kez daha o filmi hatırlatalım mı Ece?
Evet. Seve seve.
Sayın seyirciler, Mutlu Ol Bu Bir Emirdir kısa filmiyle beraberiz. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Geçim bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman
Susun lan! Ne çalıyorsun?
Türkü.
Ne türküsü?
Halk türküsü.
Yasak. Öyle şaklı gibi yerde oturup da türkü çalıp söylemek yasak. Bundan sonra batılı bestekarları çalacağız. Şunları çalacağız. Giuseppe Verdi,
Franz Sweated Berndt,
Frank Derrick Chopin,
Richard Wanger, Jomeves Varmemis, Hoyer, Inter Jing, Tichen Kong, Konsk Sav,
Antonin Dvorak,
Costa, West Her Her,
Johann Sebastian Bach,
Johann Mastan Son. Böyle köylü gibi türkü nerede söylüyorsunuz? Siz köylü müsünüz? Batılı olacağız. Çağdaş olacağız. Modern olacağız. Mutlu olacağız. Resmi olarak mutlu olmanı söylüyorum. Niye mutlu değilsin? Mutlu ol bakın. Mutlu ol kardeşim. Mutlu ol. Bekliyorum. Mutlu ol. Ol. İsyan mı ediyorsun lan devlete karşı? Bak oğlum. Mutlu ol, mutlu. Hi yap bize bakalım. Niye mutsuz mutsuz bakıyorsun? Mutlu ol diyorum sana kardeşim. Mutlu ol. Mutlu ol, batılı söyle.
Mozart, Gap çalınacak. Ama, ama Mozart, Mozart çalınacak.
Onu da çalarız.
Bence bu batı değil.
Mozart, Mozart'ın kırkıncı senfonisi.
Sazla batı olur mu lan? Ludwig von Beethoven çalacaksın.
Olur.
Kalenin bedenleri de kalenin bedenleri, koy verin gidenleri de koy verin gidenleri. Hop hop şinanay şinanay yavrum şinanay yavrum şinanay lay. Lay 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 lay.
Eğer kapsa benim niye bu hoşuma gidiyor? Bu garp mı lan?
Beethoven'ın dokuzuncu senfonisi bu.
Kalenin bedenleri de kalenin bedenleri, koy verin gidenleri de koy verin gidenleri.
Beethoven böyle güzel mi lan?
Kalenin bedenleri yar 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 yandım. Kalenin bedenleri yar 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 yandım. Koy verin gidenleri şinanay yavrum şinanay lay. Koy verin gidenleri şinanay yavrum şinanay lay. Hoppa şina şinanay şinanay lay, şinanay yavrum şinanay lay. Hoppa şina şinanay şinanay lay, şinanay yavrum şinanay lay.
Mutlu Ol, Bu Bir Emirdir kısa filmini izledik. Tekrar hepinizin eline sağlık. Ececan Gümeci.
Teşekkür ederim.
Ee, çok...
Şöyle de bir katkıda bulunmak istiyorum.
Evet.
Charlie Chaplin'in bir e, sözüyle e, karşılık vermek istiyorum.
Evet.
Ben konuşursam demiş, beni sadece İngilizce bilenler anlayacak.
Evet.
Ama ben sessiz bir filmin içerisinde olursam işte o zaman beni herkes anlayacak.
Ne kadar güzel, ne kadar doğru bir söz.
Ve dünya hani bir takım yerlerden ibaret değil.
Aynen öyle. Hı hı.
Yeter ki sen gönülden iste, yeter ki sen işine inan, yeter ki sen e, etiğin, etiğ, etiğinle, ahlakınla, disiplininle, iş aşkınla var olmaya çalış.
Evet. Ee, çok güzel özetledin. Zaten üzerine çok yorum yapılabilecek bir film değil.
Evet, evet.
Çok güzel bir film. Ee, ben biraz, e, biraz daha sana gelmek istiyorum artık Ececan Gümeci.
Tamam.
E, vak-, vaktimiz de muhtemelen daralacak çünkü <laughs> bir tane daha filmimiz var.
Hı.
yirmi dakikalık bir film yaklaşık. E, sosyal sorumluluk projelerinde yer alıyorsun.
Evet.
Engelsiz Film Festivali var mesela. Onun, onunla bir başlayalım mı?
Evet.
Biraz anlatır mısın bize?
Tabii, e, Engelsiz Film Festivali bu yıl ikincisini düzenledik. İlkinde Burak Şenkal zaten festivalin organizasyonunu üstleniyor her şekilde. Kısa filmlerinden tutun, e, festival programının ve tanıtımına kadar. E, Engelsiz Film Festivali. Yani engelleri ortadan kaldırıyoruz. Asıl engel sizsiniz diyoruz festivale. E, işitsel ve e, görsel engellilerimize filmlerimizi betimliyoruz Türkiye'de ilk defa. Onların da e, sinemaya katkılarını, onların da sinemaya, sinema izlemeye, film izlemeye e, gelmelerini sağlıyoruz elimizden geldiğince. E, çünkü her canlı birçok şeyi hak ediyor. E, bütün o engelleri aşabiliriz.
Ve biz bir şeyleri başarabiliriz. E, o zaman ben filmleri betimleyebilirim. Sesimle katılabilirim oraya bir oyuncu olarak. İşte beni o zaman duyabilir. İşte beni o zaman hissedebilir. İşte o zaman ben, e, o filmin içerisinde olabilir bir görme engelli arkadaşım.
Ne kadar doğru, ne kadar güzel.
Ne kadar güzel. Yani Türkiye'de ikincisi düzenlendi. Seneye inşallah üçüncüsünü düzenleyeceğiz. E, tabii ki öncesinde bir kısa film, e, şeyi yapıyoruz. E, yarışması yapıyoruz.
Ön, önden bir yarışma, evet.
Engelli olan arkadaşlarımız da katılabiliyor. E, normal sinemayla ilgilenen arkadaşlarımız da ya da herhangi birileri film çekmek istiyorsa bize filmlerini, e, getiriyorlar. İyi bir kadromuz var. E, Cemil Ağacıklıoğlu'ydu bu yıl jüri başkanı. E, Ayşegül Yadigar. E, e, ta-, evet, ben de çok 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 evet çok teşekkür ederim canım arkadaşım.
Ayşegül Yadigar'a da selamlar gönderelim. Şu anda bizi izliyor. <chuckles> Evet.
Buraya gelmemde de tabii ki Ayşegül'ün hani çok büyük bir katkısı var.
Sağ olsun. Evet.
Hani biz böyle, e, inanılmaz bir mucizevi bir, bir şekilde Engelsiz Film Festivali'nde tanıştık ve aramızdaki bütün engelleri kaldırdığımızı düşünüyoruz.
<chuckles> Ne güzel.
O yüzden teşekkür ederim.
Evet, çok sağ olsun. Eee, Ececan Gümeci gerçekten çok yönlü bir, e, oyuncusun, sanatçısın. Eee, çok şey konuşuyoruz ve konuştuk. E, vaktimiz yetmiyor artık. Ne bileyim, o, o kadar fazla film var.
Evet. <chuckles>
Burada gösteremediğim, önümde D V D'nin kabı olan ama hiç konuşamadığımız filmlerin bile var. Bunlar için hem senden hem izleyicilerimizden de özür diliyorum ve seni bir, bir kez daha burada ağırlamayı çok isterim.
Evet. İnşallah.
Ee, bu, da, daha fazla konuşmak Evet.
Yeni, yeni filmlerimle, uzun metrajlarımla, çünkü önümde iki tane projem var.
<chuckles> Harika.
Ee, bayramdan sonra inşallah çekimlere başlayacağız.
Harika. Uzun metraj projesi de var, değil mi?
Evet, e, birisi komedi, birisi de dram olacak. E, çünkü şu, şunu düşünüyor televizyon seyircisi. E, ben dayak ya da yiyen kadını oynuyorum şimdi sitcom'da. Komedi yapıyoruz. Ama, e, normalde dayak yiyen bir kadın değilim. Benim drama yönümü de görmesi lazım. Çünkü ben bir oyuncuyum. Nelere dikkat et, ediyorsunuz dediğiniz zaman bunları söylemem gerekiyordu aslında.
Hı hı.
Yani bana salt, e, kapıcı kızı rolleri gelmemeli. Ben kiralık katili de oynayabilmeliyim. Mafya eşini de oynayabilmeliyim.
Evet.
Anarşist de oynayabilmeliyim. Köyde ç-, e, okuyan bir genç kızı da oynayabilmeliyim. Ata binen ya da Nene Hatun'u da oynayabilmeliyim.
Aynen öyle. <chuckles> Çok doğru.
Yani böyle de bir, çünkü biz Türkiye'de yaşıyoruz. Nasıl bir kültürümüz var? E kim yansıtacak bu geleneklerimizi, kültürümüzü?
Çok.
Bizler. O yüzden, e, filmlerde de seçici davranıyorum. E, inşallah komedi, e, ve dramla birlikte seyirciler çok farklı Ececan Gümeci görecekler.
Biz de bekleyeceğiz. Merakla bekleyeceğiz.
İnşallah.
Ee, burada yeni projelerinle tekrar ağırlamayı çok isterim seni Ececan Gümeci. Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Bu aslında bir ta-, tam olarak veda konuşması değil çünkü bir filmin var, e, bir filmin daha var demiştik. Yönetmenliğini yaptığım bir film.
Evet, ilk filmim.
E, İyi Ki Doğdun filmi.
<chuckles> İyi ki doğdun.
E, Çok kısa bir, bir daha alalım mı? Gerçi biraz konuştuk üzerine ama vaktimiz de daralıyor. İlk yönetmenliğini yaptığım film dedik. Bu film e, çocukların bir projesi aslında.
Evet.
E, bunu da belirtmiştin. E,
Eee, şimdi Plato Film Okulu'nda, eee, öğrencilerimle yıl sonu bitirme projeleri yapıyoruz. Eee, çünkü hem drama öğreniyorlar hem de kamera önü oyunculuğu. E, bir şekilde de pratik yaparak, eee, velilere ve seyircilere ulaşması gerekiyor. Tamamen senaryosundan oyunculuğuna, ışık ekibinden kamera arkasına, teknik ekibine kadar öğrencilerin, çocukların çalıştığı bir proje ve onların emekleriyle, onların hayal dünyalarıyla, tabii ki bizler büyükleri olarak yönlendirdik her zaman. Onların oyunculuklarıyla ve, e, kalbinden geçenlerle çekilen bir film. E, iyi ki, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun diyoruz.
harika.
Herkese iyi ki doğdun, iyi ki varız, iyi ki buradayız.
İyi ki buradasın, iyi ki bu filmi çekmişsin, iyi ki bütün projelerinde olduğu gibi bu, bu, bu filmi de yapmışsın. Ececan Gümeci, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sayın seyirciler, Kısa Film Festivali'nde sona geldik ama sizleri İyi Ki Doğdun kısa filmiyle, Ececan Gümeci'nin yönetmenliğini yaptığı İyi Ki Doğdun kısa filmiyle baş başa bırakıyorum ve haftaya görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.